Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğiz. Başlayalım. Önce karakoldaki gizli yeri göstereceğim. Burada hep suç işlemişlerin bir yeri var. Buradan üst kata çıkıyorsunuz. Burada yatağın üzerine çıkıyorsunuz. Burada bir tane havalandırma yeri gibi bir yer var. Oraya zıplayıp gidiyoruz. Ay düştük. Buradan da böyle çıkabiliyoruz. Şimdi hastanedeki gizli yeri gösteriyorum. Buraya geldiğimizde böyle bir yer oluyor. Buradaki resmin arkasına geçiyoruz. Böyle bir yer var. Burada altta bir tane düğme var ama ben şu an dokunamıyorum ona. Dokunmaya çalışıyorum şu anda. Yok, olmuyor. Burada onun altındaki düğmeye bastığınızda bir elinizde alev çıkıyor. Buradan çıktığınızda bir tane ev var. Şimdi gideyim ben. Şurada hemen ışınlanayım. Buradaki evlerden buradaki siyah olan evi alıyoruz. Burada üst kata çıkıyoruz. Karşı odaya giriyoruz. Buradaki odanın içinde burada bir yer var. Oraya girdiğinizde böyle bir yer var. Herhalde öldürülen kişilerin bir yeri. Buradan da çıktığımızda bir yerimiz daha var. Evimizi bir kapatalım önce.
Önceki burada bir süre var. Oradaki sürenin bittiğinde eve alabiliriz ancak. Ben 5 dakika sonra geliyorum.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Buradaki yine buradaki evin yanındaki evi alıyoruz. Evimiz tamamen gelsin. Evet, evimiz tamamen geldi. Buradaki yatak odasının bankasının yerine orada bir tane böyle bir gizli yer var. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.